Kim, kim, kim ama?
<laughs> Halay halay.
<laughs> Evet. Halay çekiyoruz. Torunum geldi.
Tamam hadi devam.
Halay halay halay.
Tamam. Şimdi tereyağı tavan hazır.
Şimdi yumurta. Evet. Şimdi yumurtayı koyacağız.
Tamam.
Yumurta.
Dur bekle bekle.
Evet.
Dur bekle bekle bekle. Dur bekle.
Şimdi yumurtaları koyacağız.
Tamam. Şimdi bunu alıyoruz.
Hı.
Tek tek koyuyoruz.
Evet. Evet. Ha, onların içinde pişecek. Evet. Wow, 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 wow.
Tamam.
Evet.
Alıyoruz.
Evet.
Sonra yumurtayı alıyoruz.
Şimdi evet.
Ve
İstersen kabuklar olmaması için bunu da deneyebilirsin Ali.
yanlış yere koydum ya.
<laughs> Kaşıkla alalım. Dur.
Eyvah pişiyor pişiyor pişiyor.
Dur, dur şefim. Ekmeğin içine koy onu şefim. Şefim ne yapalım? Yumurtayı tabağa kıralım. Daha garanti olsun. Tamam. Oo, neyse o öyle olsun. Başka yaparız.
Tamam.
Şefim buraya kıralım, garanti olsun.
Tamam.
Şimdi sen buradan onun içine koyacaksın. Al.
Tamam. İçine koyalım.
Hı, evet.
Tamam.
Evet.
Bir tane daha.
Para yok la bu karı.
Evet.
Bu artık ekstra olacak.
Vallahi para.
Prohem. O ekstra. Evet. Şimdi bu da var.
Bunu da koyacağız.
Evet.
Tamam.
Öbürüne de böyle yapacağız.
Tamam. Bak artık iyi oluyor. Önceden yapmıştık ya.
Evet. Değil mi?
Önceden yapınca e, böyle
Evet.
tabağa yapışmıştı.
Ya aynen öyle. Ali'ciğim. Ee, tamam mı yavrum yumurta?
Tamam. Hayır, bir tane daha, bir tane daha.
Ha, bir tane daha mı var? Tamam. Evet şefim.
Tamam.
Hı hı. İşte bu. Ona da koyabilirsin şefim.
Aha. Dur.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Şimdi dur.
Hı. Evet şefim. Hı. Hızlı pişmesi için biraz açayım mı şefim ocağı?
İyi. Tamam.
Hı hı. Biraz hızlı pişsin.
Adama on dakika emanet etti şey pastacı Sami pastaneyi.
Hı.
Doldu taştı şey pastanede on dakikada.
Şimdi bekleyeceğiz.